Hepinize merhaba arkadaşlar. Küçük Bey TV kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Salimcim ne videosu çekiyoruz?
Annemle basketbol maçı yaptık challenge.
Arkadaşlar Ahmet arkadaşımız da var biliyorsunuz.
Evet. Evet. Vampir Köylü videosunda oynadım arkadaşlar.
Nasıldı?
Güzeldi. Güzel bir videoydu. Kazanmayı düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz Vampir Köylü Ahmet'le ikimiz vampir çıkmıştık ve yenmiştik. Şimdi Ahmet'le ikimiz olacağız ve yine yeneceğiz.
Gel.
Arkadaşlar bir mahalle maçı klasiği yine boş boş konuşuyor. Kuzey sonda ağlıyor yeniliyor.
Tamam söylüyorum. 5 devre onda biter mahalle maçı gibi. 10 sayı atan kazanır.
Ödül.
Ee, ödül dondurmasına.
Oo, bu sıcakta güzel gider.
Tam şey gece. Bu huniler ne alaka?
Şimdi takım yine mahalle maçı gibi mi olsun?
Aynen Salim'le annen, Ahmet'le sen. O zaman başlıyoruz.
Yine aynı.
Woohoo!
Evet arkadaşlar burada üzgünüm. Kırmızı kart sarı kart yok bugün.
Olsun.
Hayır var var var.
Yok ama düdükle de e, şey yapabilirsin.
Var.
Tamam faul vereceğim de kırmızı kart
Var hayır hayır kırmızı
Hocam bir şey diyeceğim.
sarı kart veririm.
kart sarı kart var.
Siz basketbol kurallarını biliyor musunuz da hakem adına?
Hayır yok.
Hayır bilmiyoruz yalan söylemiyorum. Doğal oynuyoruz. 10 sayı atan kazanır. Geç.
Steps mi steps mi steps.
Tamam.
Başla.
Arkadaşlar Ma- Meral Jordan.
Meral Jordan geç yerine.
Başladım.
Evet top kuzeyde. Ahmet'e verdi. Nasıl sunulur bilmiyorum. Bir attı.
Ne? Bak.
Hadi.
Kuzey. Kuzeyden ilginç hareketler.
Kuzey koş.
Allah sen.
Ahmet'e verdi. Ahmet attı.
Hayır ya hocam.
Sayı olmadı. Kuzey.
Aa!
Anne gel bana gel.
Kuzey kaçırdı.
Gel.
Devam. Başladı gene.
Yine başladı.
Başladı.
Geç geç geç.
Bir daha görmeyeceğim senden o hareketi.
Kolum demire girdi. Kolum demire girdi.
At ben sana atarım.
Salim Jordan.
Şöyle.
Hop başla.
Salim.
Jordan Salim. Çakma Jordan. Ne yapıyorsun?
Hocam biraz fazla.
Karşı siteye attı arkadaşlar. Top kuzeyde. Arkadaşlar kuralları bilmediğim için hakemlik yapamıyorum.
Hayır.
Ahmet gidiyor.
Hayır.
Ahmet atacak mı?
Ah.
Dur gel bana gel bana gel.
Atamadı.
Ayağım tutuldu. Ayağım tutuldu.
Gel bana gel.
Arkadaşlar
Hocam steps yok mu?
Oha hocam sen.
Oha ne Anne öyle yok.
ben bu maçta sayı
Hocam steps yok mu?
Sen bana atmıyorsun ben sana niye
olacağına inanmıyorum.
Öyle bir şey yok.
atayım?
Topu eline aldığın an atacaksın.
Ben bu maçta sayı olacağına inanmıyorum.
Hocam steps var.
Çünkü hiçbir atamam. Bence 5'te devre onda bitmesin 5'te bitsin maç.
Bence de.
Kuzey abi.
5 yapan bitirir. Devam hiçbir şey yok. Oyna.
Yavaş.
At at.
Oyna.
Oha ya.
Tamam ver çektin gördüm.
Hocam omuz.
Hayır ya.
Çekti ver.
Bir şey diyeceğim. Kolumu tuttu başta.
Oha hocam attı attı.
Çekti sarı kart.
Kolumu tuttu başta ya.
İkinize de sarı kart.
Bir şey yapmadık ki.
Sarı kartlarım, kırmızı kartlarım evde ama böyle söyleyeceğim.
Yaman.
İkinizin sarısı var.
Başladık.
Bir sayı sayarım.
Düdüğü çaldın.
Buradayım.
Ver Kuzey top tuttun.
Oha ya.
Top tuttun.
Hayır hocam.
Top tutuyor ya.
Top tuttun.
İki adım gittim.
O kadar da bilmiyorum sanma yani.
Ver.
Öyle topu eline alıp şey mi?
Ben kullanacağım ver anne.
Karpuz mu gezdiriyorsun?
İki adım gittim iki
Anne ver.
Kullanmıyorsun
adım.
Kullan Kullanıyoruz değil mi hocam?
gidiyorsun.
Kullan.
Hadi be.
Ha sayı değil.
Hayır ya.
Koş koş koş.
Ahmet. Ahmet gidiyor. Ahmet attı. Sayı olmadı.
Anne gel gel.
Olmadı.
Anne pasa gel tutma elini öyle.
Hocam tutuyor.
Al sen.
Tombul Meral geliyor.
Oha tuttu hocam tuttu.
Hocam.
Getir. Tuttun getir.
Hocam tuttu.
Hocam stres hocam.
Hocam.
Anne basketbol öyle
Gel buraya.
Ne?
değil.
Seni uyarıyorum.
Bak tuttuğunu bir şey diyeceğim.
Geç.
Ne oldu ki?
Anne.
Ne yapıyorsun? Topu alıp elinde geziyorsun.
Anne tuttuğundan atacağım birini.
Hocam şuradan başladı.
Ne yapıyorsunuz?
Buradan.
Bekle.
Buradan başladı hocam.
Burada.
Ben
Allah.
Evet. Kuzey atabilecek mi?
şeye geç şeye.
Hadi ya oğlum.
Kuzey atabilecek mi? Evet. Kuzey dağlara taşlara attı yine.
Ayakkabı çok kötü.
Kalk Kuzey hiçbir şey. Kuzey buraya gel. Bekle. Sarı kart. Geç.
Dengemi kaybettim hocam
Kuzey şu an
Sen her böyle yaptıkça kırmızı vereceğim sana.
diyorum ya. Hocam dengemi kaybettim dengemi.
Tamam bir daha yaparsan kırmızı yiyeceksin.
Zıpla.
Hadi hadi beyler.
Aa, aa.
Oo! Oo!
Hiçbir şey yok oyna.
Gel bana gel bana gel. Bana gel.
Tuttu tuttu.
Sayı.
Tuttu. Topu tuttu.
Wow!
Meral Jordan.
LeBron James.
Üstleri de Jordan. Hepsi benim üstüm.
Hocam hocam topu tuttu hocam.
Hayır tutmadım.
Arkadaşlar bu arada Jordan'larımız.
Hocam böyle ilerliyorlar.
Devam devam.
Evet hocam böyle ilerledi.
İtiraz yok oyna. 1-0.
Sen kaleye geç ben.
Kaleme.
Arkadaşlar buna iyi like gelirse ikincisini de çekeceğiz. Biraz da araştıracağım basketle ilgili şeyler.
Hadi Salim.
Ben size kötü spikerlik yapmak istemiyorum. Çünkü basketten fazla anlamıyorum.
Ahmet.
Ama sizin için araştıracağım.
Anne.
Meral. Salim gidiyor.
Atamadı.
Salim ikinci sayıyı atacak mı?
Atamadı.
Atamadı.
Ahmet koş.
Ahmet. Ahmet attı.
Anne gel bana.
Kaçtı.
Anne.
Tuttu tuttu tuttu.
Oyna oyna oyna.
Tutmadım ya.
Salim. 2-0.
Oo boyun.
Burada da galip benim diyor.
Aa.
Salim at bana.
Uzaktan da giriyor.
Oyna.
Hocam.
Tuttu tuttu
2-0.
Hocam
Devam.
tuttu hocam hocam.
Hocam bu sefer tuttu.
Hadi hadi.
Aa!
Gel bana gel.
Devam hiçbir şey yok. Ver ver ver.
Gel gel.
Kuzey ver. Ver.
Niye?
Gel buraya kırmızı kart.
Oo.
Ya niye öyle ya?
Üçüncü itirazım bu.
Yine başladı.
Üçüncü itiraz.
Yine başladın ya.
Tamam bize bir sayı bize bir
Sürekli itiraz ediyorsun.
Hiç de itirazım yok.
Yürü. Kırmızı kart.
Başladın yine.
2-1. Ahmet gidiyor.
Hadi Ahmet güveniyorum. Üçlük olur üçlük.
Ahmet üçlük bir sayı atar mı?
Ya her zaman yanına
Oha girmedi.
Salim bana at.
geliyor.
Salim.
Salim.
Salim Jordan.
Salim.
İlginç hareketler yapıyor.
Ya tamam.
Oha ya.
Ver. Faul.
Bitti.
Ya değil ya.
Dirsek vurdu. Ver.
Çene
Çevirdi resmen.
Bir daha tekrarlarsan kırmızı yersin.
gibi yapışma o zaman. Çene gibi yapışma.
Ahmet. Ahmet Kuzey attı.
Sen de sen de gel bana.
Meral kaptı.
Gel kanka gel.
Meral gidiyor. Meral attı sayı olmadı.
Ay. Ya gel bana bir.
Şimdi Ahmet'te top. Ahmet içeri girdi.
Helal. At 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 at.
2-2 yapamadı. Devam, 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 devam.
Yavaş.
Salim karpuz attı.
Gel bana gel bana.
Meral'den bir atış dışarı.
Helal.
Tamam devam.
Oha ya.
Bir şey olmadı kendi attı.
Hocam bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Oyna.
Kendi attı.
Ya ne
Hocam omuz değil mi?
Bir şey yapıyorlar ya.
Ahmet atacak mı? Ahmet atamıyor.
Vallahi bak girmiyor.
Bir türlü atamıyor Ahmet. Kuzeyden bir sayı.
Buradayım.
Olmuyor arkadaşlar olmuyor.
Hadi üç üç.
Vallahi.
Girmiyor, girmiyor, girmiyor.
Hadi Hocam. Hocam niye girmiyor hiçbir zaman? Artık gir ya.
<laughs>
Oo
Hocam gol
Girmiyor.
var.
Allah.
Şans yok.
Buraya gitti. At at.
İkiniz de gelin buraya.
Hocam hiçbir şey yok elimden tutuyor.
Gel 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 gel. Gel.
Kolumdan tutuyor.
Hocam bence bir şey yok.
Sonu yarışım ikiniz de.
Hocam kolumdan tutuyor.
Bak sonu yarışım seni. Sana söylüyorum.
Salim. Tövbe tövbe ya.
Kat, kat.
Salim ne yaptı?
Hocam üstüne oturuyorsun.
Hocam.
Kalk.
Ya bir şey yok ayakkabısını mı alıyor ama?
Sen karışma be.
Saldır.
At at at. Bencil oynama.
Hop bakkal.
At.
Yavaş.
Oyna.
O.
Salim atamıyor Salim.
Ya Salim bana atsana.
Maç futboldaki gibi değil Salim. Berbat oynuyor.
Arkadaşlar.
Onun ismi Berbatov.
Ne berbat.
Top kuzeyde.
Süper.
Salim kaptı.
Salim uzattı.
Meral atabilecek mi? Meral eski basketbolcu.
Gel bana. Ah elini vurmasaydı goldü.
Gol.
Uy pazar.
Ahmet gidiyor.
Gol değil sayı.
Ahmet gidiyor. Ahmet çok iyi oynuyor bunu. Ay 2-2.
Helal adam.
Berabere. Allah'tan o 10 sayı yapmamışız.
Bencilce oynuyor ya. Hadi.
Devam. Dondurmaları kim kapacak bakalım ve arkadaşlarınıza da ısmarlayacaksınız dışarıdaki. Kim varsa ısmarlayacaksınız. Bütün siteye dondurma ısmarlıyoruz.
Bağlamak öyle.
Çıkın dışarı.
Saldır.
Hocam böyle basketbol mu var ya?
Attı olmadı.
Çok bencilsin.
Allah!
Hakemin üstüne çıktılar.
Lan Bir şey diyebilir miyim hakem? Çok bencilce oynuyor.
Yavaş.
Bana ne senin oyuncundan ya- canım. Yavrum diyecektim.
Sen çıkın dışarı deyince çocuklar sandı ki kendilerine diyor çıktılar dışarı.
3-2. Çocuklar size demedim ben.
Gittiler çıkın dışarı deyince bize dedi.
Ben çıkın demedim ki sitedekilere çıkın dondurma ısmarlayacağım diye.
Dedin dedi.
Gel gel.
Allah.
Gel.
Ve 3-3 olacak mı?
Ya gel gel.
Ne geleceğim sen bencilce oynuyorsun.
Kaçırdı. Kavga çıktı aralarında.
Hadi.
Hocam.
Ver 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 ver.
Hocam omuz.
Devam.
Ver.
Salim atamadı.
Ya ver diyorum ver ver.
Kuzey gidiyor.
Hadi.
Kuzey nefis bir atış.
Aa!
Olmuyor, olmuyor. Meral eski basketbolcu.
Atamadı.
Ya ne yapıyorsun bilmiyorum.
Mahalleler arası şampiyon oldu.
Ay.
Ya.
Ama yalan arkadaşlar öyle bir şey yok. <laughs> Meral de gaza geliyor.
Buradayım.
Hiç de bile gaza gelmiyor duyuyoruz.
Koş.
Ay çok zormuş. At
Hiçbir şey yok.
Top gel.
at yok bir şey.
Yemin ederim topa
Devam et devam. Top geldi.
Top geldi.
Devam et.
At.
Devam et. Kalk Kuzey.
Atamadı.
Kuzey kalk.
Karnım çok sert geldi.
Tamam.
Yeah!
3-3. Evet Kuzey sakatlandı her zamanki gibi. Uy!
Hocam üçlük hocam.
Üçlük hayır.
Biter. Dört.
Üçlük yok. 4-3.
At Salim bencilce oynuyor.
Kuzeygil atarsa
Sabahtan beri sen atıyorsun.
Bak ben atıyorum iki tane golüm var.
Kuzeygil atarsa kazanıyor.
Senin bir tane golün var.
Hocam bak.
At diyorum ya yok bir şey at.
Hocam bir şey yok. Kalk.
Gel buraya.
Kendi yere at.
Vallahi çekti ya.
Hakeme kandırma.
Bak kendini yalandan yerlere atma.
Ne tutuyor ya?
Ver. Onlar başlayacak.
Ver.
Hayır öyle bir şey yok ki ama basketbol.
Ver öyle bir şey var.
Bak veririm. Oyunu bitiririm. Kırmızıyı veririm.
Aa, Onda bitsin hocam ya çok kısa.
Hayır on yok. Öyle bir şey yok. Yenilince on yok. Ahmet çok iyi basket oynuyor. Ahmet'i mahalle maçında da oynatacağız. Bakalım bu kadar iyi mi? Ahmet'ten bir üçlük gelir mi?
Evet.
Ve bitti!
Ama bir şey değil mi? Çok kısa oldu. Devam ettirmemiz lazım. O başta 10 dedi.
Hayır.
Ahmet!
Başta
Hayır on demedi beş dedi.
Video çok uzun hiç kısa değil.
5 devre 10 dedin.
Hayır.
10 dedin satma maçı.
Beşi kabul ettin.
Beşi kabul etmedik ki biz.
Kırmızı kart.
Kabul etmedik.
Kabul etti. Ahmet kabul etmediler mi beşi?
Hayır.
Kabul ettiler hocam.
Ettiniz. Beşte bitsin uzuyor dedim tamam dedi.
Etmedik ki.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Hayır öyle bir şey de.
Kuzey demedi mi?
Beş devre dedim.
Salim abi dedi. Salim abi.
Bence beşte devre onda bitmesin beşte bitsin maç.
Demedim. Bence de.
Kuzey abi.
Abi öyle dedi.
Ağlama Salim ağlama. Üç gün
Ağlama
Oha!
kaldı bayrama.
ağlama.
Tam bir daha hayır devam et.
Salim ağlama.
Arkadaşlar kaybetmemizin tek nedeni size söyleyeyim benim
Salim ağlama.
Efendim.
iki tane sayım var. Salim çok bencilce oynadı.
Salim
O
Meral Hanım.
ağlama.
yüzden.
Salim ağlama.
Meral Hanım niye kaybettiniz?
Salim'in yüzünden.
Ben de diyorum ki 5 yapan 7'de yapar 7'de gelsinler.
Hayır.
Hayır yenildik.
Hayır.
Evet şampiyon Ahmet ve Kuzey.
Salim ağlama.
Tebrik ediyorum ama gerçekten Ahmet çok iyi oynuyor.
İşte bu.
Bir şey diyeceğim ama ya, hocam onda
Ahmet
Kylian
bitiyor ya.
gerçekten tebrik ederim.
Mbappe.
Tebrikler Ahmet.
Kuzey'i tebrik ederim.
Evet şimdi gidiyorsunuz
Eyvallah teşekkür ederim.
Seni öpmem kardeşim.
dondurma alıyorsunuz.
Dondurma alacağız.
Yürü.
Ya ama çok kısa oldu ben
Dondurma.
Yaptığı terbiyesizliği gördünüz mü?
anlamadım ki.
Senin yüzünden.
El verdim vermedi elime.
Senin yüzünden oldu.
Lan!
At iyi sabaha kadar at olmaz.
Hocam.
Tamam tamam. Şimdi gidiyorsunuz.
Hocam dört sayı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dondurma.
Ben ben bu arada meyve isterim.
Ne meyvuzu ya?
Sizce arkadaşlar ben mi iyi oynadım Salim mi?
Kim?
Merhaba.
Değil mi?
Öyle olsun lan bir dakika maç yaparsam alsam.
Sayılarımı gördünüz. Salim bencilce oynadı.
Hocam dört sayım var.
Hiç pas atmadım.
Ben daha ne yapayım?
Bencilce oynadığı için de yenildik.
Emne sayıları üçlüktü çocuğun.
Evet çok
Ama
Ama ben de iyi pas verdim.
güzeldi.
onda bitseydi alırdık.
Hadi çocuklar ne dondurma istiyorsunuz söyleyin.
Ne istiyorsunuz?
Nugget, nugget.
Ben meybuz.
Nugget.
Meybuz ne ya?
Şaka şaka nagır.
Nugget.
Nagır.
Tamam.
O zaman herkese nugget alıyorum.
Herkese. Herkese nugget.
Bütün site yana gel.
Hadi o zaman gidelim dondurmalarımızı alalım.
Hayır, hayır kardeşlerim arkadaşlar Ben videoya çıkmıştım iki kez.
Mirza Baba yürü. Dondurma almaya gidiyoruz. Mirza her videoda olacak arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Gel lan buraya.
Şu tatlılığa bakar mısınız?
Küçük Mirza. Bir şey söyler misin takipçilerimize?
Abone olmayı unutmayın.
Ay yerim seni mi? Arkadaşlar Salim dondurmalarımızı aldı. Arkadaşlarımıza da dağıttık.
Evet.
Şimdi Salimcim e, Ahmet almış Kuzey'e.
Evet. Evet ben de aldım.
Çok teşekkürler.
Bana.
Bana mı?
Ben de
Bir de
Evet şuradaki
yiyeceğim.
utanmadan bana diyor ya.
arkadaşlarımızla da aldık.
Ben Ali'ye de ver.
Arkadaşlar 9 tane aldım gelirken bütün bebelere <laughs> verdim diyormuşum. Herkese verdim.
Suyumuzu da aldık.
Mirza'ya verdin mi?
Mirza geldi.
Heh, iyi.
Bakkala geldi bakkalda verdim Mirza'ya.
Çünkü Mirza tıraş olmaya gittiydi. Biz dedik dondurmanı al.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çardağa gidelim dondurmalarımızı yiyelim.
Rıdvan sen de gel istersen.
Baba çek.
Hadi hep beraber gelin.
Baba çek. Ben numaradan oynamadım. Sevinsinler diye izleyin. LeBron James.
Arkadaşlar bu da bizim milli kalecimiz Rıdvan. Biz arkadaşlar futbol oynarken Rıdvan öyle bir kalecilik yapıyor ki. Bir de sisteme sanatı falan yapıyor.
Bizim sitemizin kalecisidir.
Rıdvan benden alıyor bunlar yeniyor mu?
Rıdvan.
Yürü lan.
Hmm, test edelim. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar bilerek saldım.
Arkadaşlar bu videoya bir günde 15 bin like gelirse Salim'e şey çekeceğim.
Özgüven.
Salim'e ne çekeceğim?
Ne çekeceğim o?
Gözü kapalı dokunduğunu al. Kuzey Yanık kanalında mı?
Ne?
Nike mağazasında çekeceğim.
Ne? Ne? Yemin et baba.
Bir, ama 2 saatte. 10 bin like.
Ya iki saat mi?
<laughs> İmkansız.
O baba bir haftada gelmez on binden Allah Allah. Bilerek saldım arkadaşlar özgüvenleri yerine gelsin diye mahalle maçında 7 yapacağım bunları.
Mahalle maçında kim kim olacak?
Evet mahalle maçı bu hafta geliyor. Diğer maç iptal arkadaşlar. Kupa tekrardan verilecek.
Ha, kupamızı biz yine de aldık.
Tamam ben alırım anne sana o kupayı merak etme.
Biz kupamızı aldık Ali Bey istediğini de.
Öyle bir şey yok.
Evet
Kupa
Aynen.
aldık.
kupa iade edilecek.
Alınan kupa geri verin.
Ay ben bu dondurmayı çok seviyorum.
Ben de.
Alınan kupa geri alın geri verilmez.
Acı vereyim mi?
Ver.
Bak, yok de- demiyor hiç. Abo. Bu ne lan?
Suyu versene Salim abi.
Ben minicik yiyecek sandım hepsini yedim.
Benim yeseydim ya.
Bir daha isteme yarısı gitti. Hmm, çok güzel vallahi. Evet şöyle gösterelim çocuklarımızı. Çocuklar nasıldı maç? Herkesten bir yorum alayım.
İyiydi valla. Ha, oradan başlayalım Tayyip'ten.
Arkadaşlar herkes bizi tutuyormuş maçta.
Evet.
Tayyip söyler misin nasıldı?
Sizi tutmuyor
Bence çok
Sadece şu e, Şaban e, Salim abileri tutuyormuş.
kazananlar tutuyorlar. Adam ya.
Ha bir de Mirza.
Öyle mi?
De Mirza.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gel Kuzeyciğim.
Kel kuzey ne ya?
Gel, gel dedi.
Kel kuzey diyor.
Hayır. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ayrıyetten de Kuzey Yanık kanalına abone olmayı unutmayın. Sürpriz bir video gelecek. Herkes çok şaşıracak. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.